Korkuyorum amına koyayım ben setli böyle çıkınca ya.
Lan korkma diyorum. Ben sana veririm diyorum. Biz... Yani şimdi gitmeyelim mi? İki kişiler, iki kişiler.
Gidelim mi amına koyayım? A K.
Alırız loot'u.
İyi bakalım hadi. Gizli gizli gel.
Her kay... Ben soldan gidiyorum. Dikkat et. Bence çeksinler diye sıkıyorlar ama. Yine temkinli olalım.
Bence bizi çekmeye çalışıyorlar bak tuzağa.
Hı hı. Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden temkinli gidiyorum.
Bu kadar bu kadar kolsuz aptal olamazlar yani. Bence dönelim. Ya da soldan dağdan git.
Allah kanka soldan gidiyorum da.
Dağdan dağdan. Az geri gel, buradan dağdan gidelim. Bu kadar kolsuz olamazlar çünkü yani. A K var adamda. Thompson'ın adama da yani özelleştirilmiş S M G falan sıkıldı.
Kanka o kadar silah topladık yani. Ben kullanmak istiyorum şahsen. Kaybedersek de kaybedelim amına koyayım. Topladığımızı kaybederiz. Buradan çıkılmıyor mu?
Amına bile korum amına koyayım. Elektrikçi derler bana.
Buradan çıkılmıyor. Ey!
Tamam geriye gel hacı. Geriden çıkalım lanet olsun.
Ha?
Ben geriden alıyorum. Etrafı da ne uzunmuş amına koyayım bunu. Tepede misin sen?
Yok, geliyorum yanına. Aşağıda. Hazmat. Boltu var.
Nerede?
Aşağıda.
Headshot. Böyle bir headshot. Sen ona hit attın kesin.
Boltu. Evet, hit attım.
Baş, başka birisi de var.
iki, bir hit. Aşağıda değil mi?
Hı hı.
Heli de geliyor.
Hello, no kill. Okay? No kill.
No kill.
Battle over. Okay? We give each other stuff back. We, we give each other stuff and battle around.
Kule değseydim.
Geri alalım. Geri alalım, onlar gelsin.
O loot'u attırmam. Kule de lan.
Lan sıkıntı o işte. Adam kulede, bir tanesi de yerde. Yaklaştırmazlar bizi.
Çıplak amına koyayım. Ben vuramadım.
Dur, adam arkadan geliyor. Öldü. Arka temiz.
Silah var mıydı?
Thompson. Azmat. Reload atıyorum. Kuleden kimse çıkmasın hacı.
Kuleye bakıyorum ben tepesine de.
Ee, çuklat. Çuklat çip mini.
Orospu çocukları. Hızlı dönmen lazım.
Bunu aldım ben. Sen neredesin? Buradasın.
Kulenin sağındaydı en son. Kapının sağında. Janjo.
Ben...
Adamlarını çağırıyor.
Aynen bu.
Dur bakayım çağıracak mı? I was trying to come up to. Sen öldürürsün diyor. Şu kapıdaki cesedi alacağım.
İsmail. Gelir.
Şunları atayım ben sana.
Tamam, at bana. Ben de aynısını yapacaktım biliyor musun?
Ee,
Çabuk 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 çabuk.
boltu da atıyorum.
Çabuk. Tamam at.
Ölürsem merminin yarısını attım sana. Ölürsem kaçarsın.
Tamam.
Ahmet üstümde zıplayan duydum ama. Dikkat et.
Çatıda ya bir tanesi. Eğilerek git, ses verme.
Hı hı.
Kankaları gelmeden al boltu kaç.
Janjo geliyor. Yazdı.
Tamam sen öldür. Şey al. Few. Taktik belli. Few.
Ahmet. iki volt.
Lan al kaçalım hadi.
Aşağıdan gidiyorum. Koru.
Dön.
Arkadan geliyordu. Hazmat temiz.
Hangi silah vardı acaba? Neyse dön.
E, S M G vardı, S M G. Thompson.
Dön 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 dön. Zıplayan sensin.
Hı, düştüm. Zıplamadım. Tamam. Aman koyayım, bu ne böyle ya?
Aldığımı söylüyorum. Ee, şöyle bir dizim silahları. Bir tane mi bolt varmış? Neyse bir A K, iki tam, bir Thompson, bir Spas. Ne dedim? Kafam gitti dur.
Sağlı sağlı.
İneyim. Heli geliyor.
Gelsin amına koyayım.
Ağaca saklandım.
Beni gördü büyük ihtimalle. Ben sağlı gidiyorum.
İniyor. Şey kanyondan gel.
Kanyon, sen sağa gel, Pumpkin'in oradan gidelim hacı.
Neyse. Adam önümüze indi de.
Ya sağdan kaçacağız, bir şey yapmayacağız ki.
A K, S M G, Bolt, Thompson, Spas. Artı set. H Q set.
Az daha sağlı gel istersen.
Hı?
Sağdan sağdan.
Daha da mı çıkayım sağa?
Şu ileriden sağa dön taşın arkasına.
Dönemem. Ananı sikeyim. Geliyorum. Sen mi koşuyorsun? Aklım çıktı ya.
Buradayım bak.
Önümdesin sandım.
Hadi gidelim.
Dar diyor bak Father Fresh. Adam önümüze indi ama. Sol, hafif sollu. Daha dikkat et.
Tamam, oradaki büyük base'e indi yani. Başka inecek yeri yok. Farm base'ten item taşıyor büyük ihtimalle. Şeyin oradan geliyorlar çünkü. Launch site tarafından.
İkisini de sen mi öldürdün? İki dakika kontrol etsene Combat Log'dan. <coughs>
Nasıl ikisini sen mi öldürdün? Arkadan iki kişi rushladı.
Birini sen öldürdün zaten. O kapıdaki ya. Kaçmaya çalışan.
Kaçmaya çalışanı ben öldürdüm.
Adamı lootladım. Na tamam.
Yere düştü, injura da headshot attım ben. Bir body attım zaten düştü.
Tamam.
Sen hit attın ona. Bir hit'e düştü direkt.
Beat'e düşmedi lan o.
Bir hit'e düştü. Yani ben bir hit attım düştü.
Clear Corpse ne lan?
Cesedine sıkmışsın sen. Benden sonra sıktıysan hani ben kafasına headshot attıktan sonra aynı anda sıktık orada.
Evet. Ben de sıkacaktım kafasına.
Aynen.
İlk sen vurdun. altmış yediden on ikiye düşürmüşüm ama şırınga bastı kanka.
Tamam işte bu M otuz dokuzda elli vuruyor, A K ile aynı.
Menem, Janjo.
Adını neydi adamın?
Chocolate dedin ya sen. Aa ben diğerine bakmadım.
Benim.
A- Aceleden. O, ko- o göt korkusuna sen de bakmazdın kanka. Öyle düşünüyorum ama.
Ha, video kaydı açık ya bende. Ya bakardım yani.
Ya orası öyle de. Olmazsa bakmazdın yani. Haksız mıyım?
Bakmazdım, ne bakacağım? Ben aynısını diyecektim biliyor musun? İtemleri sana vereyim, bana bir şey olursa kaç.
<laughs> Arap otu mu? Göremiyorum ki amına koyayım.
E ben bu boltu aldım gidiyor.
Yok Arap otu değil bu.
Arap değil ya.
Sordum ama cevap vermedi.
Bacağım uçtu amına koyayım. Vallahi bak. P K bizlik değil ya.
Şey, niye lan aldık işte iki ceset.
Oğlum elim ayağım götüme dolandı ya. Nasıl biliyor musun lan?
<laughs> Niye?
Arkada duydum sesini. Bir baktım, baktım yönden geldi. Vallahi bak ben aslında iyi ses kasıyormuşum. Onu öğrendim. Onu gördüm. Aa bana böyle şeyler değil. Helikopter olacak bana. Birisi helikopter sürecek, ben bam bam bam. M iki ile böyle olmuyor.
Sıfır korku değil mi?
Yani. Ha, ölünce sıkıntı çıkıyor.
Nereye bırakıyoruz?
Buraya mı bırakacaksın?
Evet.
Çık en üste. Çık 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 çık. Çık oradaki chestlere bırak.
Emin misin?
Aynen. Adamlar bize yazıyor da.
Base kermit ne amına koyayım. Bir tek bolt alacağım kanka. Bolt'u ben sana attığım için. Bir de bir stack alacağım.
Hacı bolt şeyse değiş tokuş olabilir.
Ee, evet değiş tokuş.
Uy! Sıfır ya. Sıfır bolt. Hiç sıkılmamış. Neyse.
Kumaşı da mı bıraktım lan ben? Kumaşı versene bana.
Sen al şu mermi.
Mermim var.
Bu mermi senin. Ben yüz yirmi sekiz altmış ile çıkmıştım.
Bir dakika.
Ben de bunları aldım işte. üç yüz kırk yakıt almışız. Biz niye enayi gibi koştuk? Yoldan biner gelirdik helikopterle ya. Aslında Scrap eliyle bunları domine etmemiz yok mu? Teşekkür. Ya ne güzel ya.
Ne güzel ya. P K dedin, çıkacaksın, hazirleri vuracaksın, geçeceksin, oturacaksın kulene ya. Ha, yatak aldık abi.
Valla geldim bu arada. Adamın a- anlamadığı şu zaten. E iki yüz set üzerinde niye azmat giyiyorsun?
Yer yok diye giymiş. E, mantıksız. Vallahi mantıksız. O da heyecan yapmıştır biliyor musun? Giymeyi unutmuştur. Onlar da biz gibi herhalde.
Sen kumaş koydun mu buraya? Kumaşın lan kumaş ise giydim.
Ben kumaşı birazcık.
Şöyle yüz bir alacağım.
yüz bir almak için beş yüz parçaya mı böldün lan?
Kanka oradan ayarlamaksa böyle daha kolay.
O da doğru.
Şu iki şırıngayı bırakıyorum.
İsmail. Bir beş dakika dinlenme molası.
Tamam.
Sen tarlanla ilgilen. Ben bir lavaboya gidip geleyim. Şuraları toparlayayım. Ertesi sabah istersen bir daha gidelim yani. Bence güzeldi. Sence?
Kanka güzeldi tabi amına koyayım.
İstersen bak çatıda helikopter var. Helikopteri al git aşağıya. Onunla geri gelirsin.
Yok kanka. Sen beni alırsın diyeceğim, yakıt yok.
Çıkartabilir misin? Aa, yakıt var, üç yüz yetmiş yakıt çıktı buradan. Adamdan.
Harbi mi?
Çıkmış. Ben buraya geldiğimde fark ettim.
<chuckles> Ya Ahmet.
Hadi gidiyorum ben.